Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mahlepli tuzlu pastane kurabiyesi tarifi vereceğim. Herkesin çok sevdiği bir kurabiyeyi bir de benim tarifimde deneyin istedim. Haydi şimdi yapılışına geçelim. Tarifimden iki tepsi dolusu tuzlu kurabiye çıkıyor. Derin bir kaba iki yüz elli gram tereyağını alıyoruz. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. iki yemek kaşığı dolusu elma sirkesi ve iki tane yumurta beyazını ekleyip kendi içinde karıştırıyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı susam ve bir yemek kaşığı çörek otunu ekliyorum. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı mahlep, iki yemek kaşığı da pudra şekerini ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Toplamda beş su bardağı un kullandım ve yarım paket kabartma tozunu ekledim. Şimdi yoğurmaya başlıyorum.
Hamurumuz hazır. Yumuşak kıvamlı bir hamur oldu. Hamuru tezgaha alıyorum ve bir santim kalınlığında dikdörtgen bir hamur elde ediyorum. Şekilli kesicim var. Bununla kenarları tırtıklı küçük dikdörtgenler elde ediyorum. Bir tepsi dolusu tırtıklı kurabiyem hazır. Bunların üzerine yumurta sarısı sürüp çörek otu serpip fırına atacağım. yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika pişmesi yeterli olacaktır. İkinci tepsiyi de yuvarlak olarak değerlendirdim. Yumurta sarısını sürüp çörek otunu serpip diğer tepsinin ardından fırına atacağım. Tuzlu kurabiyelerimiz hazır, tam kıvamındalar. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Diğer tariflerimde görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.